Sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkan ve yöneticileri, değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, aziz yurttaşlarımız, bildiğiniz gibi olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Hepimizin içi yanıyor, yüreği kanıyor. Acımız büyüktür. Hiçbir kelime bu acımızı ifade etmeye yeterli değil. Bildiğiniz gibi İdlib'de geçtiğimiz günlerde birçok şehidimiz oldu. Yaralı askerlerimiz oldu. Yaralı askerlerimize acil şifalar diliyoruz. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Geçtiğimiz günlerde de belediyemizce şehitlerimiz için Çarşı Camii'nde mevlüt okuttuk. Ruhlarına dualar gönderdik. Çan ilçemizin her bir köşesini şanlı Türk bayrağımızla donattık. Değerli hemşehrilerim, savaş meydanlarından zaferler kazanarak çıkan Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün her şeye rağmen yurtta barış, dünyada barış parolasını temel hareket noktası edinmesi, ülkemizin bugüne kadar en önemli politikası olmuştur. Suriye'nin toprak bütünlüğünü korumak, Türkiye Cumhuriyeti'nin ulus devlet haliyle yaşamını sürdürmesinin ön koşuludur. Ve vatan savunması elbette en kutsal vazifemizdir. Kahraman Türk ordusunun tarihte olduğu gibi bugün de ülke sınırlarımızı korumak, bölgemizdeki o güvenliği sağlamak, bölgemizde barış ve huzuru tahsis edeceğine inancımız tamdır. Aklımız ve kalbimiz Türk ordusundadır, Mehmetçik'tedir. İnşallah ordumuz kısa sürede barışın ve kardeşliğin oluşmasını olanak sağlayacak, Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit eden unsurları yok edecek ve bölgemiz barış dolu günlerine yeniden kavuşacaktır diyorum. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin bu düzenlemiş olduğu etkinlik için dernek başkanına, yöneticilerine teşekkür ediyorum. Bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.